Yeni Çağ Gazetesi'nden Orhan Uğuroğlu bugünkü köşe yazısında AK Parti ve H D P arasında yaşanan yakınlaşmaya dikkat çekti. Cumhur İttifakı A K P iktidarının çökmesi sonucu çok büyük oy kaybına uğruyor yazan Uğuroğlu, AK Parti, M H P, H D P ittifakının kurulabileceğini öne sürdü. M H P artı B B P artı Vatan Partisi artı H D P'nin işbirliği ile yapacağı anayasa değişikliği krizine şöyle değerlendiriyorum. Denize düşen yılana sarılır. Cumhur İttifakı A K P iktidarının çökmesi sonucu çok büyük oy kaybına uğruyor. Erdoğan'ın bu açığı kapatmak için önünde tek bir yol kaldı: H D P'yi Cumhur İttifakı'na almak yazan Uğuroğlu, yaklaşık yüzde onun üzerine seçmeni olan H D P Cumhur İttifakı'na katılırsa Erdoğan'ın yeniden seçilme imkanı doğar. Bu sayede mecliste A K P, M H P ve H D P oyları ile üç yüz altmış barajı aşılır. on dört Mayıs'ta erken seçim kararı alınır. Erdoğan'a üçüncü kez aday olma şansı doğar. Erdoğan siyasi matematiği ve siyaset sosyolojisini iyi bilir. H D P'yi Cumhur İttifakı'na katar. Bahçeli bu ittifaka nasıl bakar? Bahçeli karşı çıkarsa M H P ayrılabilir. Erdoğan yüzde beş kaybeder, yüzde on kazanır ifadelerini kullandı. İşte Yeni Çağ Gazetesi yazarı Orhan Uğuroğlu'nun o yazısı. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin H D P'ye ağır eleştirileri aklıma geliverdi. Milletvekili müsveddelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeri olamaz. Vatan hainlerine göz yumulamaz. Bunların dokunulmazlığı kaldırılmalı. H D P'nin kapatılması Anayasa Mahkemesi'nin görevidir. C H P'nin H D P ile görüşmesi demek, P K K ile teması demektir. Bugün bu cümlenizi şöyle kurar mısınız Doktor Devlet Bahçeli? A K P'nin H D P ile görüşmesi demek, P K K ile teması demektir. Saray hükümetinin ve A K P'nizin yarattığı bu defolu duruma nasıl yorumlayacaksınız? Mahir Ünal'ın görevinden affını istemesini belki sineye çekebilirsiniz ama A K P ile H D P'nin uyumu, M H P'nin desteğiyle anayasa değişikliği yapmaya nasıl sineye çekeceksiniz Devlet Bahçeli? Hatırlıyorum da altı partinin lideri yuvarlak masada toplanınca dediniz ki yuvarlak masada tek ayak olur, o da H D P'dir. H D P gizli ortaktır. Sayın Bahçeli, peşinen söyleyeyim, kızmak, darılmak, saldırtmak yok ama H D P ile birlikte anayasa değişikliğine nasıl imza atacağınızı lütfen açıklar mısınız? Vah Bahçeli vah! Değerli okurlarım, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan iktidarının yarattığı ekonomik kriziyle M H P artı B B P artı Vatan Partisi artı H D P'nin işbirliği ile yapacağı anayasa değişikliği krizini şöyle değerlendiriyorum.
Denize düşen yılana sarılır. Cumhur İttifakı A K P iktidarının çökmesi sonucu çok büyük oy kaybına uğruyor. Erdoğan'ın bu açığı kapatmak için önünde tek bir yol kaldı: H D P'yi Cumhur İttifakı'na almak. Yaklaşık yüzde onun üzerinde seçmeni olan H D P, Cumhur İttifakı'na katılırsa Erdoğan'ın yeniden seçilme imkanı doğar. Bu sayede mecliste A K P, M H P ve H D P oyları ile üç yüz altmış barajı aşılır. on dört Mayıs'ta erken seçim kararı alınır. Erdoğan'a üçüncü kez aday olma şansı doğar. Erdoğan siyasi matematiği ve siyaset sosyolojisini iyi bilir. H D P'yi Cumhur İttifakı'na katar. Bahçeli bu ittifaka nasıl bakar? Bahçeli karşı çıkarsa M H P ayrılabilir. Erdoğan yüzde beş kaybeder, yüzde on kazanır. Bir sorum daha canlı yayınlarda şu sözü söyleyenlere: H D P terör örgütüdür, altılı masanın parçasıdır. Morardınız mı? Şeklinde konuştu.